Astronomiye yön veren bilim adamı Bitrûcî. on ikinci yüzyılda astronomi alanında öne çıkan Bitrûcî, Kurtuba'nın kuzeyinde bulunan Bitruç şehrinde doğmuştur. Avrupa edebiyatındaysa Alpetragius adıyla tanınmaktadır. Bitruci'nin doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte on üçüncü yüzyılın hemen başlarında vefat ettiği görüşü ağır basmaktadır. Bitrûcî, klasik dönemden başlayarak on üçüncü yüzyıla kadar tartışmasız bir biçimde egemen olan Batlamyus astronomisini eleştirmiş, bu doğrultuda hocası İbn Tufeyl'in de telkinleriyle Kitabul Heyye, Astronomi Kitabı adlı meşhur eserini kaleme almış ve kendisi de bir sistem kurmuştur. Bitrûcî, İbn Bacce ile başlayan Ez-Zerkali, Cabir bin Eflah ve İbn Tufeyl ile devam eden Batlamyus astronomisinin eleştirilmesi konusunda Endülüs'ün en olgun ismi olmuştur. Batlamyus, yer merkezli alem modelini savunmaktaydı. Ona göre yedi gezegen, yani Ay, Güneş, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn sabit durumda olan yerin çevresinde düzgün ve dairevi bir biçimde hareket ediyordu. Bitrûcî ise gök küreyi dokuz tane kabul ederek göğün iç içe duran bütün kürelerinin en üstteki dokuzuncu kürenin etkisiyle hareket ettiğini savunmuştur. Bitruci'nin bu Aristoteles fiziğine uygun sistemi özellikle İslam astronomları tarafından kabul görmüştür. Eseri bin iki yüz on yedide Michel Scott tarafından Latince'ye çevrilmiştir ve böylece Endülüs dışı Avrupa'ya ulaşma imkanı bulmuştur. Bitruci'nin astronomi sistemi on üçüncü yüzyıl Avrupa'sında büyük yankılar uyandırmıştır. Bununla birlikte Grosseteste, Albertus Magnus, Roger Bacon ve Nicolas Kopernik gibi isimler de Bitruci'nin eserinden ve kullandığı sistemden faydalanmışlardır. Erol Çetindal, Endülüs'te yetişen Müslüman bilim adamları ve bilim dünyasına katkıları, sayfa otuz dört otuz altı, yirmi üç Mayıs Mevlana Takvimi.